Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kıkırdaklı çorba yapacağım. Malzemelerimiz soğan, haşlanmış mercimek, yine haşlanmış nohut, tereyağı ve hamur içinde bir adet yumurta ve un kullanacağım.
Kıkırdak hamurlarımız kızarmaya başladı. Çorbamız ismini bu hamurdan alıyor arkadaşlar. Böyle küçük küçük kesilip kızartılıyor. Tam istediğim renge ulaşınca çorbamıza ilave edeceğim. Kıkırdaklı hamurlarım tam istediğim gibi oldu. Biraz zaman alan bir işlem bu. Yani en az bir yarım saat alıyor. Şimdi çorbayla buluşturacağım artık. Şimdi çorbamız bir 5 dakika daha kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Kıkırdaklı çorbamız hazır. Tam bir kış yemeği oldu. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.